Merhaba arkadaşlar, ben Nehir Günce Daşcı. 2,5 senedir Etsy'de satış yapıyorum. Şu an aktif 4 tane mağazam var. O yüzden mağazalarımda aslında test yapabiliyorum. Hem liste bazında hem mağaza bazında yapabiliyorum. Bu kanalda da sizinle deneyimlerimi paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere Etsy 7 gün önce liste başlıklarının güncellenmesiyle ilgili bir makale yayınladı. Ve benim mağazalarıma da başlıkların güncellenmesiyle ilgili uyarılar geldi. Mağazalarımdan bir tanesinde bu uyarıları kabul ettim ve liste başlıklarımın hepsini güncelledim. Sizinle bu sonuçları da paylaşacağım. Birlikte makaleyi değerlendirelim ve ne yapacağımıza karar verelim. Arkadaşlar, bu listenin linkine ihtiyacınız olacak. O yüzden YouTube açıklamalarında bu linki bulabilirsiniz. Aşağı iniyorum şimdi. Burada bir editör notu var. Şu an tüm satıcılara açık olmadığını belirtiyor. Zamanla sizin mağazalarınıza da bu güncelleme uyarısı gelecektir arkadaşlar. Benim mağazalarımdan iki tanesine geldi. Kalanları henüz gelmedi. Geldiyse de en son kontrol etmedim. Çünkü burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Bu liste başlık güncelleme uyarısı application'dan gelmiyor. Yani Etsy Seller uygulamasını kullanıyorsanız uygulamaya gelmiyor. Henüz gelmiyor en azından. Web sitesinden kendi mağazanıza girmeniz gerekiyor. Web sitenize girdiğinizde panelde ana sayfada zaten uyarı olarak çıkıyor. Fakat orada çıkmıyorsa da yapmanız gereken şey Search Visibility Page'e gitmek. Yani mağazanın görünürlüğünden bahseden sekmeye gitmek. Biliyorsunuz o sekme normalde fotoğraf kaliteniz düşükse uyarı veriyordu. Şimdi bir de başlıkla ilgili uyarı veriyor. Burada da zaten Search Visibility Page'e geleceğini söylemiş. Neden temiz başlık önemlidir? Temiz ve anlaşılması kolay başlık müşteriyi daha güvende hissettiriyor arkadaşlar. Eğer ki bir ürün unique'se, yani eşsizse ve el yapımıysa bunun önemli detaylarını geniş müşteri kitlesine paylaşmak zor oluyor diye belirtmiş. Etsy aramasında başlığa önemli bir vurgu olduğu için bu satıcıların aslında başlığında çok fazla kelime kullanmasına, keyword kullanmasına, yani SEO uyumlu kelimeler kullanmasına sebep oluyor. Dolayısıyla da başlıklar uzuyor, okunması da gittikçe güçleşiyor diye belirtmiş. Bu da tabii ki müşteriyi daha güvensiz hissettiriyor. Aslında bu şöyle arkadaşlar. Temu'da, AliExpress'te, yani böyle mass produced ürünlerde, fabrika çıkışlı, çok fazla üretilen ürünlerin satıldığı AliExpress, Temu gibi platformlara müşteriler güvenmiyor. Ve bu platformlarda da aslında SEO önemli olduğu için satıcılar hep böyle çok önemli keywordleri başlıklarında kullanıyorlar. Dolayısıyla başlıklar da gittikçe anlamsızlaşıyor.
Etsy aslında kendini bu taraftan kurtarmaya çalışıyor. Müşteri orada yaşadığı güvensizliği Etsy'de de hissetsin istemiyor. O yüzden başlıkları daha okunabilir yapmamızı istiyor. Bunun uyarısını zaten daha öncesinde yapmıştı. Şimdi daha da detay getirmiş buna. Neden liste başlığımı güncellemeliyim? Burada diyor ki başlığın temizliğine, yani berraklığına ve ilgililiğine odaklanmalısınız. Kalan şeyleri liste taglerine, açıklamasına ve özelliklerine taşıyabilirsiniz. Bu müşterilerin daha fazla güvende hissetmesini sağlar satış konusunda, satın alma konusunda diyor. What makes a great listing title? Şimdi burası önemli arkadaşlar. Mükemmel başlığı nasıl yazabilirsiniz diye bize burada detaylı açıklamalar vermiş. Şimdi onları birlikte inceleyelim. Ürünün ne olduğunu başlıkta belirtin diyor. Yani eğer ki bu bir kupaysa kupa deyin, işte elbise ise elbise deyin. Bunu zaten tüm satıcılar yapıyor. En önemli özellikleri ekleyin. Ürün rengi, materyali ya da boyutu gibi örnek vermiş. 15 kelimeden daha az kelime kullanmaya dikkat edin diyor. Bu önemli arkadaşlar, bu madde. Normalde satıcılar başlıklarının en sonuna gift for him, gift for her, Christmas gift, birthday gift for her gibi SEO uyumlu kelimeler ekliyorlardı. Yani aslında başlığın en baştaki kısmı en önemli kısım diye bir önceki videomda da anlatmıştım. En sona zaten giftli şeyleri ekleyebiliyorduk. Burada Etsy'nin uyarısıyla bunu artık yapmayın diyor. Bunu ancak şu şekilde yapabilirsiniz diye belirtmiş. Burada birthday candle örneğini vermiş mesela. Eğer ki mumun üzerinde birthday yazıyorsa mesela bunu birthday candle olarak sunabilirsiniz. Halloween kostüm olarak sunabilirsiniz. Eğer ki kostüm direkt Halloween ile ilgiliyse. Yani ürünün kendisinde özel günün anlamını içerecek bir şey olması gerektiğini belirtmiş. Şimdi aslında Etsy'de satılan ürünlerin hepsi biliyorsunuz ki hediye olarak verilebilir. Aslında burada ayrım yapmak istiyor. Her hediye olarak verilebilir şeye, mesela şimdi Christmas yaklaşıyor. Her şeye Christmas gift diye başlığın sonuna eklemeyin diyor. Bunları taglere alabilirsiniz arkadaşlar. Benim buradan anladığım bu. Subjektif kelimeler kullanmayın. Yani kişiden kişiye değişen kelimeler kullanmayın. Perfect gibi, beautiful gibi. Fakat mesela dainty kelimesinin ben hala kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle kolye de mesela dainty kolye farklı bir şey oluyor. Burada perfect ve beautiful'u örnek vermiş. Yani mükemmel, güzel gibi böyle daha geniş ve özel sıfatlar bunlar. Bunları kullanmayın diyor. Bunları başlığınızdan alıp açıklamaya taşıyabilirsiniz diye belirtmiş. Kelime tekrarı yapmayın diyor. Bu uyarıyı önceden de yapmıştı. Son olarak da kargo ile ilgili, ürünün fiyatı ile ilgili ya da indirim oluşu ile ilgili başlığınıza bir şey eklemeyin diyor. Şimdi burada yeni yönlendirmesinden bahsetmiş. Noun kullanın diyor, isim. Kıyafet, kupa, masa, bunları kullanın diyor. Ürünün tam olarak Ne olduğundan bahsediliyor. Bunu zaten tüm satıcılar yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar objektif olarak açıklayıcı sıfatları kullanabilirsiniz diye bahsetmiş. En önemli 3 tanesinden bahsetmiş. Renk, materyal ve ürünün boyutu. Yani ürünün bir özelliği varsa, hani mesela neon pink, extra large. Ürünün objektif bir özelliği bu. Yani beautiful gibi, great gibi bir sıfat değil. Daha çok ürünü açıklayıcı bir sıfat. Bunları kullanın diyor. 3 tanesini, en önemli 3 tanesini kullanın diyor. Gift for him, birthday present, personalized gift. Bunları kullanmayın diyor. Bunların tekrarını da kullanmayın diyor. Gifting keywordlerini de kullanmayın diyor. Bunları aslında yapmamız gereken şey, bunları tag'e taşıyacağız ya da description'a taşıyacağız. Benim anladığım bu. Beautiful, perfect, wonderful bunları kullanmayın demiş. On sale, free, shipping gibi ibareleri kullanmayın diyor. Ve gerekli olmayan kelimeleri sürekli tekrar etmeyin diyor. Burada birkaç tane örnek vermiş. Şimdi bu örnekleri tam olarak açıklamak mümkün değil. Çünkü dediğim gibi burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Algoritmanın içini algoritmanın sahibi de göremiyor. Eskiden veri bilimci olduğum için bunu biliyorum. Algoritmanın içi görülen bir şey değil arkadaşlar. Sadece değişkenlerin ağırlıklarını görebiliyorsun. Bunu da test ederek görebiliyorsun, tahmin ederek görebiliyorsun vesaire. O yüzden algoritmanın tam olarak neye yönlendiğini algoritmayı oluşturan kişi de bilmiyor. Zaten yapay zekanın tehlikesi de buradan geliyor. Önceden T24 yazarında da yazmıştım bunu. Belki okuyanlarınız olmuştur. Dolayısıyla burada tam olarak Etsy'nin bize önerdiklerinin hepsini uygulamalıyız gibi bir şey yok. Hepsini kendi filtrenizden geçirmelisiniz önce. Sonra ona göre hareket etmelisiniz. Ve bir de şunu eklemek istiyorum. Etsy bir güncelleme yaptığında mesela şimdi son zamanlarda ana sayfadaki resim boyutuna bir güncelleme getirdi. Fakat bunlar hep test arkadaşlar. Her gelen güncellemeye anında uyum sağlamaya çalışmayın. Bu size kaybettirir. Bir testi yaparlar, öbür testi yaparlar. Hangisi daha çok işe yarıyorsa ona geçerler. Sonra bunun açıklamasını yaparlar. Ondan bir süre sonra bunu yapmak gerekiyor. Hemen Etsy'de bir şey değişti, ben de hemen ayak uydurayım derseniz algoritmayı tekrar yönlendirirler. Bir önceki haline patlarsınız. Şimdi burada mesela ilk örnekte Dad t-shirt, father shirt, personalized Father's Day gift, personalized dad t-shirt, dad statement shirt, father shirt with kids names demiş. Çok fazla kelime kullanmış. Çok fazla kelime kullanması birlikte çok fazla aynı kelimeyi tekrar etmiş. Bunun yapılmaması gerektiğini belirtmişti. Bunu zaten daha önceden de söylemişti. Burada yeni örnek olarak da, yeni başlık örneği olarak da personalized %100 cotton dad t-shirt custom kids names S ve X large demiş. Şimdi burada arkadaşlar şu benim dikkatimi çekti. Biliyorsunuz normalde Etsy başlığında virgül, tire, işte dash gibi şeyler kullanabiliyorduk. Bunların bir farkı yok diye kendi açıklamaları vardı. Burada bana, benim mağazama da önerilen başlıkta hep iki nokta gelmiş. Her listeye iki nokta gelmiş. Bunun bir önemi var mı yok mu belli değil ama dikkatimi çektiği için sizinle paylaşıyorum. Buradaki örnekte de zaten iki noktayı kullanmış. Gördüğünüz gibi örneklerin hepsine iki noktayı kullanmış. Buraya ürünün uzun keyword'ünü ve tam açıklamasını yapmış. Belli ki bu ürün çocukların isimlerini içeriyor. Ürünün neye dair olduğunu da yan tarafında açıklamış. Burada da aynı şey yapmış. Mavi ay taşı yüzüğü demiş. 9K altın demiş. Yani bunlar zaten takı satıyorsanız bunlar zaten sizin bildiğiniz kelimelerdir. Ürünün bir uzun keywordlerle açıklaması, iki nokta üst üste ürünün özelliği. Böyle bir patern görüyorum burada genel olarak. Mesela burada da ürünün kendisini açıklamış. Bu bir bandanaymış. Tahminimce üstünde de birthday yazıyor. Ve easy diye bir sıfat kullanarak kalanını açıklamış. Yani benim buradan anladığım şey, şimdi burada tek tek kelimelerin anlamlarına bakmaya gerek yok arkadaşlar. Biz buradan genel bir patern çıkarmalıyız. Benim anladığım başlık şöyle olmalı. En başta uzun keywordle ürünün kendisini açıklayıp iki nokta üst üste yazıp ürünün bir özelliğinden, en önemli, en öne çıkan özelliğinden bahsetmek sıfat kullanarak. Ve gördüğünüz gibi örneklerin hiçbirinde kelime tekrarlanmıyor. Şimdi burada tool'un nasıl geldiğine dair bir video koymuş buraya. İşte tool'da böyle böyle olacak diye açıklamış. Tam olarak da böyle geliyor. Listelerin hepsine aynı anda bir update geliyor. Bunu kabul eder misin, etmez misin diye tek tuşla tüm listeleri birden güncelleyebiliyorsunuz. Makalenin sonuna geldik. Şuradan da bahsedeyim. Listelerinizin bilgilerini CSV olarak indirin diye belirtmiş. Etsy Seller App'in son versiyonunu kullandığınızdan emin olun demiş. İşte şu an için İngilizce olarak öneriler yapıyor bu tool diye bahsetmiş. Ben bir de size kendi mağazalarımda neler yaşadığımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Mağazalarımdan bir tanesinde update bana geldi ve ben o sırada kafam karışıktı, direkt kabul ettim. Hepsini kabul ettim, incelemeden kabul ettim. Çünkü Search Visibility Page'e geldiği için aslında bu başlıkların güncellenmemesi benim mağazamın görünürlüğünü düşürüyor diye bana uyarı veriyor. Ben de mağazamın görünürlüğü düşmesin diye direkt kabul ettim. Aslında bundan haberim de vardı bu arada ama bir şeyle, siparişlerle uğraşıyordum vesaire, direkt kabul ediverdim. Sonra da pişman <laughs> oldum. Çünkü Bir önceki başlıkların bilgilerini indirmemiştim. İkincisi, bu gelen başlıklar doğru mu değil mi, öyle mi böyle mi diye hiç incelemedim. Direkt kabul ettim. İkinci yanlış. Ve bunun sonucunda da mağazamın görünürlüğü çok ciddi düştü. Satışlarım çok ciddi düştü. Ben bu uyarıyı kabul edeli 5 gün civarında oldu arkadaşlar. O yüzden size önerim kesinlikle şu anda bu önerilen başlıkları otomatik olarak kabul etmemeniz. Peki ne yapabilirsiniz? Bir ve en önemli şey, satan listenize kesinlikle dokunmayın arkadaşlar. Eğer bir ürününüz satıyorsa o listenizin ne başlığına, ne resmine, ne açıklamasına, ne fiyatına, ne de taglerine, hiçbir şeyine dokunmayın arkadaşlar. Önerilen başlığı da kabul etmeyin. Bunların hepsi benim kendi mağazalarımda şimdiye kadarki deneyimlerimle size önerdiğim şeyler. Bunlar kesin değil. Bunlar sadece benim tahminlerim, benim mantık silsilemde ilerleyen şeyler. O yüzden siz yine kendiniz kendi filtrenizden geçirin, mağazalarınıza bakın, ona göre karar verin. Ben öneride bulunuyorum sadece. İkinci önerim arkadaşlar, listenizi kopyalayın, önerilen başlıkla yeni listeye çıkın. Eski başlığınız eski listenizde kalsın, yeni listeniz yeni başlıkla devam etsin. Buna A/B test diyoruz. Listenin başka hiçbir şeyine dokunmayın. Sadece başlığı değiştirin. 2 tane listeniz olsun. Bir ay boyunca gözlemleyin ve sonucuna göre diğer listelerinizde de aksiyon alırsınız ya da almazsınız. Üçüncü önerim, ben illa bunları kabul etmek istiyorum, benim mağaza görünürlüğüm düşer derseniz satmayan listelerinizde öneriyi kabul edebilirsiniz. Zaten bu arada bu başlık önerileri tüm listelere gelmiyor. Yani benim bir mağazamda tüm listelerime geldi. Ama bir mağazamda tüm listelerime öneri gelmedi. Bazılarına geldi. Dördüncü önerim, yok ben bunun hepsini kabul etmek istiyorum derseniz de mutlaka listelerinizi güncellemeden önce verisini indirin CSV olarak. Bu sizin bilgisayarınızın kenarında dursun. Aynı zamanda bu başlıklarınızı description'a yedirebilirsiniz. Yani açıklama kısmına yedirebilirsiniz. Benim önerilerim bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Burada haftalık video çıkartmaya çalışıyorum. Fakat şimdi yoğun sezonda geldiği için benim de çok fazla işlerim var. Ve gördüğünüz gibi burası benim atölyem. Bu da gerçi makinem görünmüyor ama bu da makinem diyecektim. Çok fazla çalışıyorum şu günlerde. O yüzden video çekmeye de çok zor fırsat bulabiliyorum. Ama olabildiğince haftalık video çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.